Şarkı mı söylüyorsun şimdi?
Nani, nani, nani,
Başka hangi şarkıyı biliyorsun?
nani, nani, nani,
Ay çok güzel dans ediyorsun.
nani, nani.
Ay <laughs> o kadar dönersen başın döner. Ha, düt dütlere neden sinirlendi? Hadi onları gezintiye çıkar bence. Canları sıkılmış onların da. Senin turuncu traktörünü gezintiye çıkarsana, onu çok sevmiyor muydun sen? Sen kendin mi çıkacaksın gezintiye? Ama öyle bisiklete binilmez ki. E, pedalları çevirerek binmen lazım. Öyle gidemeyeceksin, öyle kalır. Hayır, ters bineceksin, öbür taraftan mı? <laughs> İndin mi? Ama binmedin ki. Hadi bin bakalım. Pedallara basıp da sürmeyi dene. Yanlış bindin yine. Yanlış bindin, öyle gitmez. Ah, düşecektin. Hayır öyle. Hayır. Düşersin öyle. Düzgünce pedallara, pedallara bas. Evet indin ama olmadı. Hadi traktörle gezintiye çıkar bakayım. Bak ben gezmek istiyorum diyor. Ah, ters sürdün. <laughs> Düz şöyle sür. Çok uzağa gitti. Bakalım mavi motor nereye gidecek? Gönder. Bir, iki, üç, başla. <laughs>